Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adaylığı yarışında emlak milyarderi Donald Trump'ın giderek iddiasını arttırması parti içinde tepkileri de beraberinde getirdi.
I'm not here to announce my candidacy for office, and I'm not going to endorse a candidate today.
Partinin 2012 seçiminde adayı Mitt Romney, Utah Üniversitesi'nde yaptığı konuşmada Trump'ın engellenmesi gerektiğini söyleyerek sert ifadelerle yüklendi.
Instead, I'd like to offer my perspective on the nominating process in my party. Here's what I know. Donald Trump is a phony, a fraud. His promises are as worthless as a degree from Trump University.
Bildiğim şey Donald Trump sahtekar ve şarlatandır. Onun vaatleri Trump Üniversitesi'nden alınacak bir diploma kadar önemsizdir.
His domestic policies would lead to recession.
Onun iç politikaları resesyona yol açacak. Onun dış politikaları Amerika ve dünyayı daha güvensiz hale getirecek.
His foreign policies would make America and the world less safe.
Ne düşünce olarak ne de mizaç olarak başkanlığa uygun değildir.
He has neither the temperament nor the judgment to be president. Think of Donald Trump's personal qualities: the bullying, the greed, the showing off, the misogyny, the absurd third-grade theatrics.
Donald Trump'ın kişisel niteliklerini düşünün. Zorbalık, açgözlülük, gösterişseverlik, kadın düşmanlığı, saçma üçüncü sınıf yapmacıklık. Donald Trump ise 4 yıl önceki yarışta Obama'ya karşı destek verdiği Romney'nin açıklamalarına kendi üslubuyla karşılık verdi.
I mean, honestly, I thought I'll just address it quickly because it's irrelevant.
Bunu çok hızlı bir şekilde ele alacağız çünkü bu çok alakasız.
Look, Mitt is a failed candidate.
Mitt başarısız bir aday. O başarısız oldu hem de çok kötü bir şekilde.
He failed. He failed horribly.
Ona destek oldum.
But I backed Mitt Romney.
Şimdi ne kadar sadık olduğunu görebilirsiniz.
I backed him.
O zaman Mitt dizlerinin üzerine çök desem çökerdi.
You can see how loyal he is. He was begging for my endorsement.
Bana yalvardı, bana yalvardı.
I could have said, Mitt, drop to your knees. He would have dropped to his knees. He was begging. Sure. Sure.
Ülkenin dış politikası için çalışmış 90'dan fazla cumhuriyetçi isimse Trump'ın dış politika üzerine düşüncelerinin ülkenin ve dünyanın güvenliğini riske attığını açıkladı.
Well, thank you very much.